Ben teknik adam olarak yeni bir kariyerin başlangıcı içerisindeyim. Böyle baktığımda rakip soyunma odasında bulunan her bireye, rakibin kulübesinin arkasında bulunan her bireye karşı bugüne kadar görev aldığım süre içinde kendi kulübemde hiçbir şekilde bir tutumum, davranışım, bir bakışım dahi olmadı. Maçın son dakikaları oyunda istediğim, istediğimiz gibi gitmediği bir süreç içinde bana bir sataşma oldu. Ben de kendimi tutmam gerekiyor açıkçası ama ee, karşılıklı tepki oldu. Ee, istemediğim bir şey bu benim ama Fenerbahçe takımının şu an direktörü olarak bu pozisyondaysam bizlerin bu şekilde ee, sataşmalara maruz kalmamamız gerekiyor. Hiç kimsenin, hiçbir oyuncunun, yani hele rakip takımda görevli bir kişinin benim takımımdaki bir oyuncuya ya da kulübüme bu şekilde konuşmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yine de ben tepkimi daha kontrollü verebilirdim. Bundan dolayı da üzgün olduğumu söylemek isterim yani. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Fenerbahçe'de e, kararlar tabii ki e, alınıyor. Her kararda doğru da olmayabilir. Erol Hoca konusunda biz yönetimimizle beraber bir karar verdik ve kararın o dönem için kendi adımıza en doğru zamanda olduğunu düşündüğümüz için bu kararı verdik Sayın Başkanımızla beraber. Yani e, oyunda gelişme var ama ne olursa olsun bugün Allah nasip ederse bir sezon sonunda şampiyon olsak yine bu işte en büyük paylar, sahip, pay sahiplerinden bir tanesinin Erol Hoca olduğunu söylemem gerekiyor, söylememiz gerekiyor. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Ee, Erol Hoca döneminde de bence çok iyi maçlarda oynadı takım. Ee, yani bir karar veriyorsunuz. Ee, onun karşılığında mutlaka e, biz de kendi içimizde değerlendirmeler yapıyoruz ama Fenerbahçe çok büyük bir camia. Her konuda refleks verebilir. E, o gün için kendi e, inandığımız e, doğru o süre içinde. Şu an bence bunları konuşmak da çok fazla bize bir şey kazandırmaz. Önümüzde önemli maçlar var. Onlara konsantre olmamız çok daha doğru olur camia olarak diye düşünüyorum. Tabii ben yani rakamlar e, getir, beni konumlandırdıkları yer, bunlar e, hepimiz insanız, mutlu eder. Fakat benim önceliğim Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ve Fenerbahçe'nin başarısı. Kişisel inanın bana birçok e, hesabımızı kenara bırakarak biz bu göreve soyunduk. E, yönetici büyüklerimiz ve Sayın Başkanımız buna birebir şahitlerdir. Ben bana verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Onun sonunda şampiyonluk olur olmaz değerlendirmesini camia yapar, başkan yapar, ben yaparım görevim itibariyle. Ama e, kişisel, şahsi hedeflerimden çok daha öte Fenerbahçe'nin hedeflerine motive olmuş ve konsantre olmuş durumdayım. Bunu söylemek zorundayım yani. Yani psikolojik üstünlük konusu herkesin kendine göre bir değerlendirmesi var. Dinliyoruz. Herkes kendine göre kendini favori görüyor ve şampiyon olmuş görüyor. Biz sonuna kadar mücadele edeceğimizi ilk günden beri söyledik. Benim söyleyebileceğim, biz sonuna kadar bu işin içinde Allah'ın izniyle olacağız.
Sonuçta takımın sorumlusu olarak ben e, oyunun her anından sorumlu kişi olarak e, söylemem gerekiyor ki ben e, oyunun e, kontrol olmamız gereken bir dönemi de var. Bunu daha önce söylemiş olduğum e, röportajlardan da hatırlarsınız diye düşünüyorum. Ama e, ikinci yarıdaki özellikle altmış beş yetmişten sonraki oyun bizim istemediğimiz, takımdan da istemediğimiz bir oyun. Bunu da söylemem gerekiyor. Ama her ne olursa olsun her dakikasından, her saniyesinden takımın ben sorumluyum. İyisinden de kötüsünden de ben sorumluyum. Ee, bu anları toparlayacağız, bu anları düzelteceğiz.
Mesut konusu var bir de hocam.
Mesut e, bir hafta bizde idmana çıktı. Hatta dört beş gün çıktı takımla beraber. E, daha sonra bir kasında ağrı hissetti. iki gün bizden, üç gün bizden ayrı çalıştıktan sonra son iki gün takımla çıktı diye böyle bir karar aldık. E, ama önümüzdeki maçlarda kendisinden maksimum seviyede faydalanmaya çalışacağız. E, neticesinde kazandık. Artıları eksileri var ama olumlu yönde, iştah yönünde, arzu, istek, enerji yönünde çok ciddi gelişmeler var takımda bence. Bunlar mutluluk verici. Oyunu bence gün ve gün daha da geliştirerek yine inşallah maçları kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.